Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yerine böyle bir oyun çekmek istiyorum. Süper Ayı adı. Size yüklemek istersen Süper Ayı bunu. Arkadaşlar, ben bu oyunda size çok gizemli bir şey göstereyim. Bakın arkadaşlar. Taş alıyorsunuz. Öyle. Gidiyorsunuz. Hayır, taş gitti, taş gitti, taş gitti. Sonra ben gösteririm arkadaşlar. Şimdi biz bu bölümde devasa kupa almaya çalışmalıyız. Devasa kupa alma. Onun için arkadaşlar arı kovanı açmanız gerekiyor. Tamam. Aa. Hayır. Hayır, hayır. Hadi ben gideyim. Ona basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben o kırmızı tuşa bastım. Bastım yani. Şimdi böyle bir yukarıdan atılıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben kaç kere denedim. O devasa kupayı aramadım. Onun için belki yapabilirim. Tamam, zıpla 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 zıpla. Şimdi tamam. Zıpla. Hazırlanmalıyım arkadaşlar. Ve aa, düştü.
Arkadaşlar ben oraya çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Çıktım. Evet arkadaşlar ben çıktım buraya. Aa! Tamam arkadaşlar ben yine çıkayım. Evet arkadaşlar çıktım çok şükür. 2 saattir bununla uğraşıyorum resmen. Tamam. Şimdi. Tamam. Ha! Tamam. Lav zıplayamam hiç oraya. Şimdi. Tamam arkadaşlar. Ben buraya ha! Yeter arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu boş verdim. Birazcık drone'umla böyle gezeyim. Böyle yaklaştırayım böyle. Mükemmel ya drone'um. Benim drone'um da bozuk arkadaşlar. Şimdi ben bu ağacın üstüne çıkıyorum. Arkadaşlar kendime ev yapmak için bir sürü taş almalıyım. Hadi. Şimdi arkadaşlar size söyleyeyim, o gizemli şeyi gösteriyorum. Bazı arkadaşlarımız belki biliyordur. Yavaş. Arkadaşlar buraya geldiğinizde birazcık yavaş çünkü düşebiliyor. Ne? Evet arkadaşlar burada 3 kere karnınızı yere vuruyorsunuz. Sonra taşı alıyorsunuz. Arkadaşlar bu ağacın önüne götürüyorsunuz. Sonra bu ağaca üstüne çıkıyorsunuz. Ben çıkamıyorum. Bir dakika sonra. Ay. Düzgünce koy. 1, 2, 3. Bakalım olursa. Olmadı. Bir daha deneyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın. Bir arkadaşımız abonelikten çıkmış. Onu da ben biliyorum, aklımda birisi var. La. Arkadaşlar, oraya zıplıyorsunuz öyle. Ben yap. Evet arkadaşlar, geldim. Bu sefer yapacağımı düşünüyorum. Ve olmuyor arkadaşlar, olmuyor, olmuyor. Vallahi olmayana kadar ben deneyeceğim arkadaşlar. Olana kadar. Ay başım çarptı. Hiç. Arkadaşlar çabuk biz buraya. Kaç kere ben buraya deneyeceğim. Ben gitti. Hop. Taşsız ben yapacağım bu sefer. Arkadaşlar ben burayı yapıp burası gerçek arkadaşlar, video çektiğimde olmuyor bu. Kaç kere denedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok şükür yapabildim. Şimdi geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar burada bir adam var böyle kırmızı gözlü karakteri. Bak arkadaşlar, benim karakterimi görüyor musun? Onun karakteri böyle siyah kırmızı gözlü. Beni gördüğünde hemen kayboluyor arkadaşlar. Onu gitmiş böyle yazı mazı böyle ayı fotoğrafı yapmış arkadaşlar. Nasıl bir adamsa kardeşim. Arkadaşlar dikkatli izleyin. Siz de görün. Görmek için. Bazen gözükmüyor, bazen görüyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle yazı mazı.
Arkadaşlar ben burasını çok merak ettim. Bakın arkadaşlar. Dur. Drone'la bakayım. Bakın arkadaşlar drone da girmiyor. Bakın. Gördün mü? Böyle yeşil bir şey. Orada da sanırım bir portal var arkadaşlar. Çünkü YouTube'dan gördüm. He is Jean falan yazmış. Arkadaşlar ben burasını hiçbir şey anlamadım. Nasıl bir yer burası? Arkadaşlar böyle buradan gezdiğinizde böyle bir portal görecek. Portal değil, böyle çukur görüyor. O çukur şeye gidiyor arkadaşlar. Ayı köyüne gidiyor. Bak ayı köye geri dönelim. Yarışma dünyasına. Arkadaşlar ben araba sürmek istiyorum. Geri geri. Bas gazaya. Bana çarptı çarptı. Bak kaza ediyorum arkadaşlar. Paralarımı aldım. Tamam. Şimdi ben bu parkuru yapmam. Tamam. Aa, gitti.
Tamam, arabası. Arkama bakıyorum. Bas kızaya. La kazı ediyor. Arkadaşlar, siz de yüklemek buraya her yeri açmak isterseniz önce Kaplumbağa köyüne gidip herkesi kurtarmalısınız. 8 kişi. Sonra Kar Vadisi, Çöl Vadisi falan açılıyor. Orada da insanları kurtardığınızda zaten her yeri açmış oluyorsunuz. Sonra arkadaşlar, böyle bir mağara var. Siz görebilirsiniz. Ben de gör. Böyle bir mağara var. Onun içine girdiğinizde 20 22 tane ayı kurtarmanızı istiyor. Sonra orasını açtığınızda kraliçe ayıyı kurtarmalısınız. Kurtardığınızda parti martı veriyorsunuz. Sonra oyun bitiyor ama isterseniz silin, isterseniz silmeyin. Ben silmeyeceğim. Ben açmışım ama daha kurtarmamışım. Öleceğim, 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 öleceğim. Yanlış yere. Bervanım.